Merhaba, ben Enes. Bugün gelmiş geçmiş belki de en iyi retro el oyun konsolu olan Anbernic R350'nin gelişmiş versiyonu olan 350M modelinin incelemesiyle beraberiz. Kanalımdaki daha önce incelediğim retro el konsollarının incelemelerini izlemek için yukarıdaki i'ye basabilirsin. Bu Anbernic serilerinin içerisinde açık kaynak kodlu Linux bir işletim sistemi bulunuyor. 16 GB'lık dahili bir hafızası ve 3000'den fazla da içerisinde oyun yüklü olarak geliyor. 350M modelinde hem içerisinde yüklü gelen emülatörlerin sayısı arttırılmış hem de oyunların sayısı arttırılmış. Yine ekstra olarak 350M modelinde 2 adet hafıza kartı girişi mevcut. PlayStation 1 dahil Nintendo, Sega, SNES, Game Boy Advance, Sega Mega Drive gibi eski Atari salonlarında oynadığımız bütün retro oyunları bu konsol üzerinden oynayabiliyoruz. PlayStation 1 dahil diğer oyunları oynarken de herhangi bir şekilde bir takılma söz konusu değil. 60 Hz'lik bir ekranı bulunuyor. 350M modelinin düz modeline göre en dikkat çekici özelliği joystick'in alt kısma alınması diyebiliriz. Joystickler M modelinde biraz daha içeri konumlandırılmış ve konsolu taşırken zarar görme ihtimalleri daha da azaltılmış. Kasa olarak 350 modeli plastik bir kasa ile gelirken 350M modelinde alüminyum alaşımlı metal bir kasaya geçilmiş. Ekran boyutu olarak ikisinde de 3.5 inçlik IPS bir ekran kullanılıyor. 350M modelinde çözünürlük iki katına çıkartılmış ve 480p'lik bir ekran bulunuyor. Ekrandaki iyileştirme rahat bir şekilde fark edilebiliyor. Ses kontrol ve açma kapama butonları da 350M modelinde yanlara taşınmış. 350 modeli 128 GB'a kadar hafıza kartı desteklerken 350M modeli 256 GB'a kadar hafıza kartını destekliyor. İki cihazda da 2500 mAh'lik bir pil kapasitesi bulunuyor ve iki cihazda 6 saate yakın bir kullanım imkanı sunuyor. Konsolun satın alma linkini ve indirim kodunu açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, kısaca iki konsol arasındaki farklar bunlardı. Şimdi masaya doğru geçelim ve 350M modeline yakından bakalım. Konsol düz modelinde olduğu gibi benzer bir kutu içerisinde geliyor. Burada teknik özelliklerinden bahsetmişler. Konsolun gri ve pembe olarak iki rengi daha bulunuyor. Elimizdeki siyah olan versiyonu. Kutu içerisinden konsolun kendisi, bir adet Type-C bir şarj kablosu ve bu şekilde bir kullanım kılavuzu geliyor. Yani konsolun kutu içerisinde kablosu hariç herhangi başka bir şey gelmiyor. Ele alındığındaki malzeme kalitesi olarak da M modelinin daha iyi durduğunu söyleyebilirim. Alüminyum alaşımlı metal bir malzeme kullanılmış ve ağırlık olarak da ağırlığını hissettiriyor konsol. Şöyle üst tarafına baktığımızda iki adet Type-C girişini görüyoruz. Buradan konsolu şarj ediyoruz. Buradan da bilgisayara bağlayabiliyoruz. Burada mini HDMI görüntü çıkışı bulunuyor. Buradan da 3.5 mm'lik kulaklıklarımızı konsola takabiliyoruz. Alt tarafına baktığımızda iki adet microSD kart girişini görüyoruz. Burada da bir adet reset düğmesi bulunuyor. Burada ise iki tane hoparlör bulunuyor. Alt tarafına baktığımızda bir adet açma kapama düğmesini, diğer yanına baktığımızda ise ses kontrol butonlarını görüyoruz. 350 modelinde bu ses kontrol butonları ve bu açma kapama butonu aşağıda konumlandırılmıştı. Konsolun bu şöyle arka tarafına baktığımızda şu kısımlarda elde daha iyi bir şekilde durmasını sağlayan böyle silikona benzeyen bir malzeme kullanılmış ve bu sayede elde tuttuğunuz zaman konsolu daha rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz.
Şöyle joysticklere baktığımızda gördüğünüz gibi 350 modeline göre daha içeri konumlandırılmış. Üstünde analog kontrol butonlarını görüyoruz. Burada select ve burada start düğmesini görüyorsunuz. Burada 4 adet kontrol butonu. Burada da yine analog bir kontrolcü bulunuyor. Şurada ise bir LED ışık göstergesi bulunuyor. Konsolu açtığımız zaman bu lamba yanıyor ve şarj olurken de yine aynı şekilde yanıyor. Bu şekilde konsolumuzu açalım ve gördüğünüz gibi Open Discus Linux açık kaynak kodlu bir işletim sistemi kullanılıyor bu konsolda. Yine diğer modelde olduğu gibi bu şekilde buradan modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Oyunlar, ayarlar, uygulamalar ve emülatörler olarak 4 farklı seçenek bulunuyor burada. Gördüğünüz gibi bütün hazır emülatörler burada yüklü. Bazı emülatörlerin içerisinde oyun da var, bazılarında yok. 3000'den fazla oyun bulunuyor. Şöyle alt tarafında gördüğünüz gibi bir SD kart bulunuyor. Burada bu emülatörlerle alakalı olan dosyalar bulunuyor. Bu diğer SD kartı ben taktım. Bu uygulamalar kısmından video, müzik veya yazı dosyalarınızı da atıp da bu konsol üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Yine şurada RG350 teste bastığımız zaman ise konsolun tuşlarını görebildiğiniz gibi test edebiliyoruz hepsini. Şurada gördüğünüzde üst tarafta SD kartları gösteriyor. Bu ayarlar bölümünden gördüğünüz gibi daha önceden ben konsolu Türkçe yaptım. Buradan Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. Yine ses ve tema ile alakalı da ayarları görüyorsunuz. Buradan temalarını da değiştirebiliyorsunuz konsolun. Şimdi kamerayı yaklaştırayım ve oyunlarına bakalım. Buradan Neo Geo oyunlarına bakalım. Bu Neo Geo oyunları oldukça güzel oyunlar. Görebildiğiniz gibi epey fazla sayıda oyun mevcut. The King of Fighter'ların bütün serisi bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu Final Burn emülatörleri oldukça başarılı ve oldukça çeşit oyun bulunuyor. Böyle tehlikeli oyunlar da koymuşlar. Evet, Crash of Bandicoot oyununun PlayStation 1 versiyonu. Bu oyunun PlayStation 4 versiyonunda çıktı. 4 kişiye kadar oynanabiliyor ve oldukça zevkli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bu oyunu az oynamadık PlayStation 1'de. PlayStation 1'in en sevdiğim oyunlarından biri diyebilirim bu oyun için. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Şu an elimde 350 modeli yok ama ekran tarafındaki iyileştirme de, yani çözünürlüğün iki katına çıkartılması da fark edilebiliyor. Burada kendi içerisinde yüklü olan oyunları görüyorsunuz. Bunlardan çoğunu bilmiyorum açıkçası. Şurada bir King of Fighter var. Evet, efsane kaykay oyunuyla devam edelim. Evet, bitirdiğim ender oyunlardan biri bu da.
Bu arada bu konsola buradan Type-C üzerinden bir kontrolcü de takabiliyorsunuz. Şurada görebildiğiniz gibi ben elimde olmadığı için onu test edemedim. Ancak oyunları da iki kişi o şekilde oynayabiliyorsunuz. Az oynamadık bunu iki kişi. Oldukça zevkli bir oyun. Aslında bu Atari'deki bence oyunların da en zevkli yanı iki kişinin yan yana oynayabilmesi. Hatta eve de böyle eski bir Atari kurmayı düşünüyorum ama başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası öyle bir projenin. Gördüğünüz gibi bütün Super Mario'nun oyunları var. 700 küsür tane sırf Atari oyunu var. Eski Atari oyunları. Hatta oynamadığımız Mario versiyonları bile var. Gördüğünüz gibi ben bu oyunu hiç oynamamıştım, bu Mario'yu. Şey oyuna benzetmişler ya. Bu bir oyun vardı ya. Ona benzetmişler Mario'yu. Onu da bulursam açarım. Burada da Game Boy Advance oyunları bulunuyor. 1985 model bir Mario. Benim adamım Akuma. Her zaman olduğu gibi. Bakalım gizli çekebilecek miyiz? Şöyle yapılıyordu. Tersimize geldi adam, geçirmiyor bu tarafa ya. Neyse. Bir şekilde yendik ama. Evet, Atari oyunlarının vazgeçilmezi Cowboy oyunumuz. Bu oyun öyle kolay gözüktüğüne bakmayın. Çok zor bir oyundur. Hele ilerleyen seviyelerde farklı PlayStation oyunlarıyla devam edelim. Rockstar'ın efsane oyunu GTA'nın ikinci oyunu GTA 2. Evet, gördüğünüz gibi GTA eskiden böyleydi. Yukarıdan bakılarak oynanıyordu. İlginç bir şekilde gaz çıkartıyor adam. Bakalım araba alabiliyoruz mu? Evet, yine araba çaldık.
Polismiş o ya. Polise yakalandı değil mi? Tabii o zamanlar böyle açık dünya bir oyun yoktu yani. Bu ondan dolayı çok rağbet görüyordu. Şu an siz bu grafikleri beğenmeseniz de eskiden çok talep gören bir oyundu. Şu ses bile yeter yani bu oyun için.
This is Chopper Delta.
Şu odanın güven hissi ve şu müzik insanı rahatlatan bir müzik. Bu oyunu bilenler için. Burada bir kayıt noktamız var. Mürekkebin de yanında olması lazım. Buradan dolaptan mürekkebi alıp şu karşıdan daktilodan oyunu kaydediyoruz. Çok orijinal bir oyun. En sevdiğim Resident Evil oyunu bu diyebilirim. Bu arada konsolda hiç ısınma da söz konusu değil. Neredeyse yaklaşık olarak bir 40-50 dakikadır oynuyorum. Hani metal alaşımlı bir kasa olmasına rağmen herhangi bir şekilde bir sıcaklık söz konusu değil. Çok hafif bir ılıklık var ama onun haricinde bir ısınma durumu yok. Gayet serin çalışıyor yani konsol. Bu arada bu 350 modelinde sanki bu oyunda bu joystick çalışmıyordu. Şu an bunda bu joystick de çalışıyor. Bu daha güzel olmuş. Evet, kilit yanımızda var. Kapıyı açalım. Evet, bu MAME 4 emülatör de bu konsol üzerinde bulunuyor. Bunda da gördüğünüz gibi oldukça oyun mevcut. Ah, müzik kaçtı.
Evet, bu da bildiğimiz burada Mustafa'da bulunuyor gördüğünüz gibi. Herkesin bildiği. Emülasyon performansı olarak, yani oyunlardaki performans olarak bir fark yok eski modeliyle. Eski modelde gayet akıcı bir şekilde oyunları oynatabiliyordu. En büyük fark ekranı diyebiliriz bu 350M modeli için ve kasası daha kaliteli olmuş. Çift hafıza kartı desteği işinize yararsa bir de o da bir ekstra bir ekstrası. Oo, bunlara yaklaşmamamız gerekiyor demek. Bu adam bunları yedikçe şişmanlıyordu, bir de öyle bir durum da vardı. Çok fazla yemek yerse şişman oluyordu. Adamlar zamanında ne güzel oyunlar yapmış. Gerçekten çok oyun dinamikleriyle fark yaratan oyunlar diyebilirim. Sinek de bize ateş edecek herhalde. Allah bizi götürdü sinek. Yedi bizi. Gitti bir jeton daha. Tek jetonu bu oyunu bitiren arkadaşlarım vardı. Ben de hayran hayran bakardım yani bu oyun nasıl tek jetonu biter diye. Gerçekten çok büyük yetenek yani. Bakın evet adam şişmanladı şu an gördüğünüz gibi. Çok yemek yediği için bu arada kameraya bakarken öldüm yine. Pil konusunda da oldukça başarılı bir cihaz. Neredeyse 40 dakikadır falan oynuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ucundan azıcık azalmış şarjı. Yani 5-6 saat arasında rahat bir şekilde gidiyor. Bu arka tarafı da rahat bir şekilde açılıp tam bu bölümde bir batarya bulunuyor. Yani ilerleyen süreçte, ilerleyen yıllarda bataryasına da eğer bir zarar gelirse bu konsolun rahat bir şekilde bataryası da değiştirilebilir. Bu konsol dünyada epey popüler olduğu için yedek parça konusunda ve bozulan tuşları değiştirme konusunda bir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Modifikasyona oldukça uygun bir retro el konsolu. Aha, Gayla Gayl geldi. Bu adamın da kontrolleri oldukça zordur yani. Hayda, adam bizi yerden yere atıyor ya. Bu da bildiğimiz Bomberman'ın gelişmiş versiyonu. Liseliler bilmez diyeceğim ama onlar da bilsin bence artık. Bu da bildiğimiz eski Doom.
Sadece yatay eksende gidebiliyoruz. Dikeyde gidilmiyor. Evet, Sonic de yılların eskitemediği oyunlardan birisi. Bu oyuna ben yetişemedim ama bu oyun da epey meraklısı çoktur. Bu oyunu çok oynamadığım için bana çok bir anlam ifade etmiyor. Zaten bu retro oyunları eğer siz eskiden oynadıysanız zevk veriyor. Yoksa eskiden oynamadığınız bir retro oyunu şu an oynamaya çalışırsanız zevk alamazsınız. Öyle de ilginç bir huyu var bu retro oyunların. Tabi bu benim için geçerli, bazı kişiler için geçerli olmayabilir. Evet, aranızdan PSP alırım ve içerisine emülatör yüklerim, o şekilde de oynayabilirim diyenler de olabilir ve o şekilde de yani buna benzer bir tecrübe yaşayabilirsiniz. Ancak bu biraz zevk işi diyebilirim. Yani retro oyunlara karşı özel bir ilginiz varsa bu cihazlar alabileceğiniz en iyi cihazlar. Ekstra oyunlar yüklemeye de oldukça elverişli bir cihaz. Kanalımda incelediğim daha uygun fiyatlı retro el konsollarının incelemelerini izlemek için yukarıdaki i'ye basabilirsiniz. Konsolun satın alma linkini ve indirim kodunu yine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.